Herkese merhaba. Total War Rome Remastered oynuyoruz. En son Massilia'yı almıştık, ele geçirdik. Buradaki hedefimiz daha sonra Narbo Martius'u ele geçirmek olacak. Ancak bu biraz zorlu olacak. Mümkün de olmayabilir. <laughs> Pek emin değilim açıkçası. Şahsen öyle söyleyeyim.
Your honor.
Çünkü bayağı karmaşa dönüyor şu an burada ve çok fazla engel var önümde. Burayı nasıl destekleyeceğim onunla ilgili en ufak bir fikrim yok.
Sir! Orders!
Biraz ani oldu. O yüzden doğrudan buradan bir destek göndereceğim. Bunun için önce şu arkadaşları bir ortadan kaldırmak gerekiyor sanırım. Evet. Evet, tur atlamadan önce bir bakalım. Buraya da market yapalım. Gelirimiz düşmesin. Bunu yapacağız zaten. Tamam. Şimdi atlayabiliriz. Biri saldırdı ama kim kime saldırdı bilmiyorum. Göreceğiz. O Galya saldırdı. Tamam.
Man the defenses!
Peki. Biraz sıkıntı oldu. Ne yapacağız? Hemen çok hızlı bir şeye bakmam gerekiyor. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi şu arkadaşlar buradayken ben hala SPQR'ın yani Rome'un bunları saf dışı bırakmasını isterdim. Bu hala yok. Yani bu adamlar Roma'yı korumak <laughs> istiyorlarsa şunu da saf dışı bırakmaları gerekiyor. Ama yapmıyorlar. Nedendir bilinmez. Evet, şimdi
Aye, Captain.
siz şuraya gelin. Bu arkadaşlar saldıracak değil mi? Saldırsak acaba bu gelebilir mi ya?
Orders?
Ben dışarı bir çıkayım. Evet.
Sir!
Hadi.
Attack!
Alırız. Çok rahat alırız hem de. Kaybetmeyelim de. Tıt tıt tıt.
Evet. Şimdi bizim dışarı çıkmamız gerekiyor. Sadece bu taraftan gelecekler. Pek iyi bir seçenek olmadı gibi ama yapacak bir şey yok artık. Başladık. Böyle arka arkaya bir dizelim bakalım. Şu kalabalığa bakar mısınız? <laughs> Evet. Şimdi bunları da buraya alalım. Siz de gelin. Siz de gelin. Tamam. Karınca gibi görünüyor. Oo, kalabalığa bak. Pekala. Şimdi bu adamları şimdi siz, sen buradan çık. Sen de buradan çık. Start battle. Hızlı çıksınlar. Hızlandıralım. Sen orada ne yapıyorsunuz? Hı. Tamam.
Bir dakika. Bu şey, efekt sesi çok mu kısık? Hala duyamıyoruz ayak seslerini. Ayak sesleri neden duyulmuyor acaba? Speech'i 5 yapalım. Müzik 55'te kalsın. Bunun genelini 70 yapalım. Tamam. Burada ne varmış? Oo. Bunlar Briton değil ki, Galyalı. Bu ne? Druidler var. Skirmisher Band. Benim askerler daha hızlı ateş edecek. Tamam. Biz şuraya. Biz şuna. Bu Skirmisher'ları mı atıyorlar? Bu Barbarian Cavalry. Tamam, onun bir effectiveness'i yok. Şu arkadaşlara bir girişim bakalım. Bunlara önden saldıramam çünkü malum Spear. Evet, bu iyi oldu. Bunlar da arkadan saldırın. Geri çekiliyor. Bu Heh.
Oo, fazla gittiniz, gel. Şimdi bunlar düştü.
The enemy general flees. Press forward so the spirit of his army is broken too.
Siz buraya. Dur şunu kapatsam olur ya. Böyle kalsın. Sen niye oraya gittin ya? Şurada durun. Siz de şöyle gelin bakayım. Tamam, arkadan saldıracağız. Break formation.
The gods have filled the heart of the enemy general with fear.
Aha, takla attı.
Now he flees the field like a...
GG.
Rome demands victory from her generals, and this day is clearly our victory!
Experience çok zor kazanıyorlar. Şimdi ilk darbeyi atlattık orada. Bunlar akın akın gelmeye devam edecekler Massalia'ya. Çünkü orayı almak istiyorlardı ben almasaydım. Ben alınca yine almak istiyorlar aslında. Bir şey değişmedi. Şu loadingler gerçekten sinir bozucu. Şimdi. Bu arkadaş geri çekildi. Victory and Glory. Evet. Settlement Besiege. Bu gitti. İhtiyacımız yok. Reunited Barbarian Turncoat gelmiş. Ne veriyor? Tamam. Artı bir bonus barbarlara karşı. O Almanya ile Galya birbirine girmiş. O iyi. Bu iyi haber bak. Şimdi buraya bir şey inşa edebiliyoruz. Güzel. Yol yapalım. Trader yapalım. Tamam. Burayı askerle beslemeye devam. Süvari de lazım olabilir. Equity. Equity. Şimdi şu adamları buradan çıkarmamız gerekiyor.
Attack! Victory and glory!
Bu savaşı otomatik yapacağım.
Attack!
Hiç uğraşmayacağım.
Victory and glory!
Tamam.
March!
Bu turu da bitirelim. Şimdi bu arkadaşları Almanya'ya götürmek gerekiyor. Çünkü onlardan da en azından destek alabiliriz belki. Galya ajanı geç. Diplomatic Information. Seleukos'a vuran vurana. Abi oraya gidemeyeceğiz ki ya. Kaldı orası. Burada
General, forward!
Merchant sonunda. Daha fazla asker lazım. 507 altınımız kaldı. Ariminum'da huzursuzluk baş gösteriyor. Burada. Narbo Martius'a yani bir tane daha geldi. Destek kuvvet lazım.
We're under siege!
2-3 tur tutunur mu ki? Ama yukarıda da var elemanlar. Abi Almanya'da savaşıyorlar, geliyorlar bana saldırıyor. <laughs> Almanya'ya götürsene ordunu ya. Ne uğraşıyorsun? Burayla. Bırak. Boş ver. Bu arkadaş yaşlanmış burada. Tamam. 5 tur dayanabiliyor. Peki. 5 tur. Ama bunlar bu orduyu da çok rahat. Bunların sayısı çok olduğu için böyle görünüyor. Ben bunlara da karşı saldırı yapacağım. Ya da yapmayayım neyse. Idle Resource. Nere? Amiral. Ha, burada.
Fleet ready!
Şurada limanları olacaktı onların. Oraya bir gidelim.
Yes, Captain!
Okay. 73 de çok az yani. Bak Narbo Martius'u almadık ya. Çok kötü sonuçları olacak. Galya'nın da bende ne alıp veremediği varsa. Ups, telefon.
Şimdi Settlement Besieged. Massalia, onu biliyoruz. Quaestor olmuş bizim Faction Heir. Senate Mission Failure. Yapacak bir şey yok. Tamam. Of, bu ne? Oo, oraya acilen destek lazım. Hadi test eğitelim burada da. Şimdi ajanımız tamam geldi.
Your Honor.
Bu ajanı buradan Iron Total Value 7 12. Bunun daha yüksek. Bura 5. Bu 2. Buraya gidelim. Aynen. Tamam. Şimdi burada auto manage dersem otomatik ilerliyor öyle mi? İyiymiş. Şimdi sen burada herhalde işini hallediyorsun şu an. Anladığım kadarıyla.
Sir.
Aynen. Dur bir de emin olalım da. Bir dakika. Buradan, ay buradan değil. Finans. Merchant. Ha gelmiyor. Aulus.
Your Honor.
Aretium'la Aurus. Tamam buraya gittik. Ups. Menü açtı. Tamam. Bakalım bir sonraki tur herhalde işleyecek. Emin değilim ama.
Fleet ready!
Şimdi bu arkadaşlar bunlar kim? Kartaca. Burayı bir ortadan kaldıralım.
Victory!
Bunu yak. Yak. Ports. İyi. Gelirimiz iyi. Diplomatic Relation. Dacia ile de savaşa girmişler. Hala Massalia şeyde. Kartaca'yı bloke et. O kolay iş.
Your Honor.
Dur bakalım. Bu arkadaş şu an buradan gelir getirmiyor.
Ha bak buradan geliyormuş.
Securing resources.
Aynen. Burayı alıyor.
Your Honor.
Bakalım. Evet. 17. Güzel. Buradan gelir gelmiyor. Bunu anlamadım. Arkadaş çok kötü. Yani onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Sen buraya gel. Sen generalsin. Nasıl generalsin sen ya?
Imperator!
Sen 4. Sen de 2. Tamam siz gelin bakayım.
Imperator! Imperator! March!
Buraya. Idle'da mısın sen? Okay. Seni Almanya'ya götürüyorduk değil mi?
Waiting your command. At once.
Hı. Ne isteyeceksiniz?
Let us end the bloodshed. Our thanks.
Evet, ben de bunu istiyorum. Trade right, map information al.
Would you consider?
Tamam hadi.
Our thanks.
Sıkıntı değil. Ceasefire yaptık. Bu iyi bir şey. Bir süre en azından gücümüzü toplayabiliriz. Şimdi.
Awaiting your command. Without delay.
Tamam. Buradan çekildiler. Bir daha saldırırsalar saçma olacak. Peki.
General!
Bu orduyu bu arkadaş buradan gelir elde ediyor değil mi?
Awaiting your command.
Tamam. Bunu alma ihtimalim nedir? Yoktur. <laughs> Evet. Tamam. 2000 çok iyi. Şu an gelirimizde sıkıntı yok. Ben şuraya bir
Waiting to ambush.
fortress koyacağım.
Fortify position.
La. Heh.
I cap.
Buraya. Evet. Şimdi. Burada neymiş? Aretium. Şu an için şunları inşa edelim bir. Buraya bu lazım. Okey. Başka şurası var. Süper. Tamam. Asker eğitimeye devam bu arada. Merchant da gelsin. Ya o kadar süvariye gerek yok aslında ya. Bak. Ya da şuradan doğrudan ben Velites eğitim. Aynen. Veletes'e de ihtiyacımız var.
Evet, bu tur en azından Massalia'yı kaybetmedik. Narbo Martius'a yönelebiliriz şimdi. Bak Segesta'ya geldi, gördünüz mü? Onu biraz ittirmek gerekiyor ya oradan. Storm the Sea. Diplomatik. Tam da tepeme çıkması 7K harcaması sondur.
Ready to sail!
<laughs> Çok iyi. Bayağı iyi para 7K. Tamam, burada bir tane bu triariler orada kalsın. Bunları buraya koyalım. Caydırıcı olsun en azından. Şimdi birkaç tur en azından şey biriktireceğim. Asker ve para biriktireceğim. Bakalım buraya saldıracaklar mı?
Our fleet is under attack!
He. Yenebilir miyiz ki ya? Çok dengeli şu an. Kaybettik.
Row for your lives!
En azından ben kuşattım. Onun parasını vermesi gerekiyor bir kere. Ödülünün artık neyini verecekse. Şu arkadaşlar oraya al işte. Abi niye ceasefire yapıyoruz o zaman? Nasıl bir yapay zeka yapıyorsunuz ya? Yani her şeyi yapmışsınız. Onu düzeltmemişsiniz. <laughs> Adam ceasefire veriyor. 2 tur sonra tekrar saldırıyor. Anlamadım ya.
Fleet ready!
Korint mi? Korint'e saldırmam, kusura bakma.
Yes, Captain!
Ha, saldırmadım, tamam. Güzel. Buraya 1000 denar verdi. Süper. Eruption of Etna. Etna daha patlamış. Yani daha patlamamış da patlıyor işte. Güzel. Gelirimiz de gayet iyi. Bu caydırıcı oldu orada ona. Korint'e gitmeyeceğim maalesef. Kusura bakma. Senato musun nesin? Korint'e saldıramam. Şu an Yunanlarla savaşı göze alamam. Burada başka bir şey var yani tepemizde. Kusura bakmayın. Şimdi bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümde kaleyle savaştık. Ancak şu arkadaşları saf dışı bırakmak gerekiyor. Buradaki desteği buraya getireceğim. Massilia Segesta'daki desteği. Onu da nasıl geçecek? Topraklarından geçmem lazım için. Sıkıntı olmaz umarım. Son kez şurada bir
Can I be of service? At once. At once.
Britonlar.
I shall speak with them at once.
Bunlarla Alliance güzel trade yaptık.
A most generous proposal.
Şimdi bir de Almanlara doğru yanaşacağım. Ancak onların toprağını bulsam iyi olacak. Evet. Burada save edelim. 3. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.